E-ticarete başlamak isteyenler için bugün çelik takı toptancılarına gidiyorum. Öncelikle tramvaya biniyoruz ve Eminönü durağında iniyoruz. Turnikelerden çıkıp alt çıkışı kullanıp sol taraftan Mısır Çarşısı tarafından çıkıyoruz. Buradan Mısır Çarşısı tabelasının yönlendirdiği noktaya doğru ilerliyoruz. Biraz ilerlediğimizde karşımıza Mısır Çarşısı çıkıyor. Giriş yapıyoruz. Mısır Çarşısı'nın arka kapısından çıkıp dümdüz ilerlediğimizde kendimizi her türlü takıyı bulabileceğimiz bir toptancı merkezinde buluyoruz. Çelik takı toptancılarından fiyat aldım. Fiyatlara geçelim. Bu bilekliklerin toptan fiyatı 50 lira. Bu kolyelerin toptan fiyatı 45 lira. Bu bilekliklerin toptan fiyatı 40 lira. Bu küpelerin fiyatı 50 lira. Bu halhalların fiyatı ise 45 lira. Takip edin, e-ticaret hakkında her şeyden haberdar olun.